Kırılan Dyson borusunun tutamağını nasıl tamir ederiz? Şimdi şu kenarda, şu iki yerde, bir burada bir de karşısında şurada iki tane tırnağı var. Bu tırnaklar da şurada, bir dakika göstereceğim. Şurada yerleri var. Buralara oturuyor. Ama bu zamanla kırılabiliyor. Şu kenardaki tırnakları. Bunun basit bir çözümünü buldum. Şu şekilde yay içerisindeyken bu köşelerden bunu montajını sağlayıp şu başlıklarından iki tane delik deliyoruz ve iki tane şu küçük vidaları buradan atıyoruz ve uzun bir süre daha kullanabiliyoruz.